Herkese X B Soyum ayağından merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Outlast'ın ikinci bölümümüzde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün aslında aynı anda iki video çekiyorum, aslında dört beş diye böyle çekeceğim. beş bölüm çektikten sonra, yani finaline kadar çektikten sonra, yani çekebildiğim kadar çektikten sonra arkadaşlar tak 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 diye hepsini YouTube'a yayınlayacağım. Şu an ikinci videom ve daha hiçbirini yayınlamadım. En son yayınlayacağım demem gibi. Şimdi arkadaşlar en son nerede kalmıştık? Bize ee, bir tane adam bizi iğneyle uyutmuştu, uyutmaya çalışıyordu ve ben orada durdurdum. Çok yanlış yapmışım orada arkadaşlar. <clears throat> Onun devamına bak, yani çektiydim direkt aslında bizi buraya. Normalde aslında size şöyle anlatayım arkadaşlar. O adam bizi iğneyle bayıltmaya çalışıyor. Önce bir yerlere gezdiriyor. Ondan sonra biz bayılıyoruz. Sonra buraya getiriyor adam. Ve burada devam etmiş olur, oluyoruz. Yani burada olmuş oluyoruz. Ee, burada ne yapacağız? Left mode. Tamam. Herhalde hatırladım. Aynen, adam gelecek buraya açacak. Tamam. Sağ ol abi. Thank you very much. Hayır, buraya gelmişiz ya.
Get back! Get the fuck away from me! Ah! Ah!
Şuraları çekelim bakın.
Don't you dare look at me!
Görüyorsunuz. Anlatmaya hiç gerek yok. Yani görüyorsunuz.
Space.
Adamlar ne yapıyor ya?
Leave me alone.
Psikopat ya.
They're in my blood and they want to get out.
Şimdi biz buradan ne tarafa doğru gideceğiz?
Feel.
Tamam, burası bizim oda. Herhangi bir olayda kapat kapatamıyorum. Kapatıyorum, açayım da. Herhangi bir olayda kaçışımda geri içeri girerim.
Me back no more sleep.
Şöyle bir her bir odaya bakacağım. Ha, W çıktı ya eskisinde. Adam sesi geldi. Haydır hemşerim. <gasps> O kafanın neyse. Tamam, adamlar orada falan işte, mekanın sahibi. A abi tamam ha. E
Who's this?
Maybe Father Martin's man.
Maybe.
He looks nervous.
I would like to kill him.
As would I.
The preacher asked us not to.
It would be impolite.
Not here.
We give him a running start.
Neyse bir şey diyeyim. Neyse. E buradan abi aşağı inersek ben
There's an idea.
And when we kill him, we kill him slow.
ölmeye gidiyorum. Bu adam zaten şey gibi bakıyor, sevledi valla.
Such patience.
I want his tongue and liver.
Yani en baştan yükledi arkadaşlar. Demek oluyor ki ya ölüm ya ölüm.
They are yours.
Ee, ne yapabilirim? Yok mu bir yerlere gidebileceğim bir yerlere? Şuraya da bakayım bir.
Sleep no more.
Aa,
Space. Alone. Leave me alone. They're in my blood and they want to get out.
şuralar açılıyor.
I can feel.
Hmm. Peki.
Back no more.
Ha bak burası açılmış.
Said he shouldn't hurt you.
Kör oldum.
That's what he said.
Her neyse. Abi ben risklerin adamıyım. Hayırdır hemşerim. Ne bakıyorsun?
You look like you've seen a ghost.
Don't trust them. They'll tell you it's science.
Abi
It's not. They were waiting for us.
I haven't brain.
This place.
Tam buralardan bir tane kapıyı açacağız.
Billy understood.
Bir tane kapı açacağız ve...
Always no more being here. Space alone.
Ne bakıyorsun?
Leave me alone.
Hiçbiriniz de korkunç değilsiniz. Um... Hayır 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 hayır. Tamam tamam tamam. Tamam abi ben seni rahatsız etmeyeceğim. Sıkıntı değil abi. Abim ya. Sıkıntı değil, sen uyu uyu devam.
They're in my blood and they want to get out.
Kimse beni görmeyecek. Kapıyı kapatamıyorum. Ne oluyor abi, ben şuraya gideceğim herhalde. Oraya giden bir yol olması gerekiyor. Burası olabilir. Doğru, kilitliydi burası. O zaman burası. Ya yapmayın şunları, korkmuyorum.
Space. Leave me alone.
Burası değil. Abi ben kapıdan gireceğiz diye biliyorum, o zaman burası mı?
They're in my blood and they want to get out.
Bu hiçbir kapı mı değil ya? Allah piller bitmesin. E ne yapacağız? Buradan burayı mı açacağız? Allah açılsa korkarım ha.
Back no more sleep.
Abi anlamadım ya. Ne yapacağız şimdi biz burada arkadaşlar? Bir fikrim yok. Şuradan şuraya atlayamayız. Şuraya gidemez. Abi nasıl olacak bu? Hmm. Yok mu bir ipucu falan? Yok mu bizim orada bir, bir şeyler?
No more space alone.
Yok.
Leave me alone. They're in my blood and they want to get out.
Açılıyor mu burası? Açılmıyor. Ee, ha buradan. Tamam dur. Buradan niye ben burayı görmedim? Son dakika aklıma torpil düştü. Derken evet. Zurnanın zırt dediği andayız şu an kendim için.
Şaka yapıyorsun değil mi? Hayır. Hayırdır hemşerim. Ya hiçbiriniz korkmuş değilsiniz desem.
What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this, you goddamn sicko!
Sağdan mı soldan mı bir karar verelim.
Hey! Oh! Hey, you, you're sick. Oh.
Ne bak? Çok mu komik? Hmm, ha tamam, buradan böyle gidiyorduk.
Leave me alone.
Kimse bana... Tamam şu tarafa... Abi dur nereye? Hayır! Sen malsın ya. Bizim karakter niye bu kadar gerizekalı? Tamam. Şöyle yapalım, koş hemen. Hızlı bir şekilde gidelim şöyle hop. Tamam hop şöyle. Tamam, buradan şöyle. Bu adamlara bayılıyorum. Gerçekten bu adamlara bayılıyorum. Tamam buradan böyle. Ha, buradan böyle, buradan böyle devam edelim. Tamam güzel. Aha işte nasıl gideceğiz? Tamam. Tamam böyle. Güzel, çok iyi arkadaşlar. Arkadaşlar Outlast'ın devamı için şöyle bir güzel bir like atın. Güzel olur arkadaşlar. Tamam çok iyi. Sen şaka yapıyorsun değil mi? O daha deminki adamların oraya geldi. Arkadaşlar jumpscare
Oh, you I didn't wait until I finished. But I saved some for you. Mm.
kafayı yemiş. Ya hayır ya. Tamam buradan buraya gidiyoruz. Tamam buradan gazlı. Tamam. Tamam çok iyi arkadaşlar. İnşallah. Geri geri gitmek istiyorum. Ee, ya bu asansörler gibi değil miydi ya bunlar? Allahu Ekber. Dön dön gidiyorum arkadaşlar. Ben Türk çocuğum. Dön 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 dön. Gidiyorum abi yukarı mı? Hayır hemşerim kafana. Bana bunu ver. Bunu da D J. D J bunu Ee, bunu ittiremez miyim? Ne yapacağız o zaman? Buradan aşağı. Allah Allah. Türk çocuğu. Şaka değil mi? Yanlış yere. Evet abi. Um, evet. Burası neden mi var? Ben exit yazıyorsa ben tam tersi yere gideceğim. Allah o öküz yavaş lan öküz. Ne öyle kapı mı kırıyorsun ya? Küre çektim neyse.
They weren't experiments.
Ne haber?
They were rituals.
Seni seviyorum.
I love you. Adam gelecek. Buralara saklanacağız bakın. Bakın adam geleceği belli. Çünkü bakın burada bir şey var. Daha oyun diyor ki sen şu exit'e gitmeden oyun oradaki adamı göremezsin diyor. Hayırdır hemşerim sen be.
Just shut up! Let me think for a minute! Quiet! Uh, uh, quiet!
Ne yapayım? Şöyle video çekeyim de görsünler psikopatlar. Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun gel. Gel. Gel lan. Gel. Ah görüyormuş vallahi. Gelmiyor ha. Tamam bu mal çıktı tamam. Birçok kişinin beyni yok. Bunu sataşmayalım. Abi ilk defa kendimi bu kadar güzel bir şekilde korku oyunu yani güzel bir şekilde korku oyunu oynarken kendimi ee, ilk defa korku oyunu oynarken kendimi My help me. My help me. I am I am kill you. I am not kill you. You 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 man man yürü git man. Saklan şuraya. İlk defa kendimi bu kadar güzel bir şekilde korku oyunu oynarken görüyorum. Gerçekten normalde ben korku oyunu oynayacak kadar cesaretli bir insan değilim. Abi gelirsen vallahi bak tek ve son kararı bodoz adamla mı dövüşüyorum? Bodozlama kaçarım. Neden ben bu kadar ee, kendimi kaptırdım? Gaza getirdim kendimi daha demin, evet. Saçmalık yapmaya çalıştım. Koş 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 koş. Kapı kapanmıyor mu? Şuraya saklan. Tamam. Tamam şimdi sen bizi bulamazsın. O yüzden
Fucking promise you that.
ha. Ne oluyor? Adam gidecek mi? Ben biraz burada sakinleşmem gerekiyor arkadaşlar. Adamın biraz da gitmesini bekliyorum. İnşallah gider. Ama gitti mi ki? Adam ya da adam geldi. Adam sesi geldi vallahi. Vallahi adam sesi geldi.
Evet tamam. Ha doğru lan, şuna basacaktım ben. Evet. Tamam, I haven't brain. Tamam burada. Ananı kaç. Abi ben bir şey yapmadım abi. Abi ben bir şey yapmadım abi. Abi ben yokum abi. Abi. Canım abim benim. Yapma abim benim. Türk çocuğuz oğlum biz. Hayırdır hemşerim? Allahu Ekber. Dön. Abi ben niye böyle kendimi bu, bu şekilde gaza getiriyorum bilmiyorum ama yani nasıl getiriyorsam da çok güzel kendimi gaza getiriyorum arkadaşlar sizce. Tamam. Aa, ne oldu? Aa. Tamam, gaza geldiğime göre devam edebiliriz ki. Şuraya bakıyoruz, açılmıyor klasik. Tabii şimdi buradan geri gidemiyor muyum? Ne kadar saçma diyeceğim. Saçma.
Behaving gents.
Abi şaka yapıyorsun. O daha deminki adamlar burada mı?
I'd say we were more than fair.
Bu mu? Vallahi onlar.
Paragons of patience. Job-like in the suppression of our desires. But now... Now. Now we indulge. Yes. His tongue and his liver.
Kimse görmedi. Tamam. Kapıyı açmam, ben mal değilim herhalde.
Your? Mine.
Hadi canım. Hayır. Böyle olmamalıydı o. Tamam, tamam, tamam. Ya buraları azıcık bir şey hatırlıyorum da arkadaşlar. İnşallah aşağı düşmem. Tamam, buradan gidiyoruz herhalde. Bir fikrim yok. Kapı açılırsa buradan, kapı açılmazsa dene bir şeyler dene. Dene şu kapıyı da dene. Dene. Ölmek istemiyorum. Ölmek için çok geç. Arka gerilim müziği gelince ben daha çok geriliyorum. Çünkü adı üstünde gerilim müziği. Oha gerçekten. Buraya açıl açılmadı. Oha. Burası açılacak. Ve ben de gaza geldim arkadaşlar. Öyle bir... Aa, açılmıyor. Ne yapacağım? E. E tamam.
Ha, şuraya gireceğim, tamam. Ee, pil varsa pil alayım. Tamam mı? Ee, pil alayım aynen. Pil çok güzel. Şuradaki pil alabilir miyim? Kapıyı açacak kadar e, saçma sapan bir hareket yapmayacağım. Ki açmak zorundaysam açacağım artık. Şu kapı şeyler açılmıyor. Tamam. Ee, pasaport mudur her neyse. Kameralara bakalım. Ha, bilmiyorum. Kameralarla bir işimiz var mı? Ama burası ne işe yarayacak bir fikrim yok ama. Şurayı açacağımız kesin oldu. Ah, açmadık. Vallahi açılmıyor. Ne mutlu bana şu an. Ee, bu kadar mı? Gerçekten. Burası açılıyor mu? Tamam, güzel. Açılmıyor. Çok güzel. Tak tak ne böyle ya? Ha, şey olabilir mi peki? Klasik gene e, bir tane adam ölmüştü. O adamın önünde şey var mı? Kart gibi bir şey. Kart var mı? Kart yok. Ee, ne yapacağız? Ha, Türk, keşke Türkçe yamaya indirseydim. Şöyle yapardık arkadaşlar. Buradan e, save. Burada bir görevler görevler falan yazıyordu. Onlara falan bakardık. Ee, burada bir şey alınacak bir şey kaldı mı? Yok ya. Burada herhalde basılacak bir şey yok. Bu ne böyle ya? Hayvan gibi ses çıkıyor böyle. Ah şeytan ya şapka. Buradan gideceğimiz kesin oldu artık. Zaten biz buradan gitmedik mi? Evet. Ee. Bura açılmadıydı. Ha şimdi burası da açılmamıştı. Bir kez daha deneyelim. Tamam. Evet. Ah, fare oynamıyor. Oyun bak. Ha, tamam, oyun geri düzeldi. Ha, buradaymış, tamam. Tamam dur. Nereye açacaktık biz? Ne yapacaktık? İnşallah şurası tamam. Ha, burası tam güzel. Um, inanmam. Um, kendimi speedrun gibi oynuyormuş gibi hissediyorum speedrun'da. Buradan aşağı atlayalım.
My God, he vanished.
Tamam, aşağı atla işte.
Vanished without a trace.
Aşağı atla lan.
I detect sarcasm.
Ha, aşağı atlamıyor ya.
He was paying attention.
Aşağı atlasana oğlum.
He thinks we're assholes.
İşte kaçış yolu. Ulan sen salak ya.
Stupid. Let's pull him in and slit his belly open.
Aha, kaçış yolu. Sen gerçekten
Wait. Just a moment.
yani çok şeysin. Bro. Ne haber?
<laughs> Adama bak ne kadar iki dakikada e, atladık. Yani geçtik. Adam demek ki herhalde oranın babası. E E ben niye buraya geldim ki? Vallahi aa, hiçbir şey istemiyorum. Sağ sol sağ sol. Sağ uğurludur inşallah. Tamam. Abi. Artık en kötü ee, ha, sıçtırıyorlar tamam mı? Neyse. Oraya oturtturuyorlar arkadaşlar. Eee hiçbir fikrim yok ne yapacağım hakkında. Şöyle biraz sakinleşmek istiyorum ve okumuş numarası yapacağım. Biliyormuş gibi arkadaşlar. Aa, tamam. Diyormuş ki böyle böyle. Neyse. Abi şuraya gidebiliyor muyum? Açılmasın. Tamam, çok güzel. O zaman e, yap boz gibi arkadaşlar. Şu tarafa gideceğiz. Buradan bu tarafa gideceğiz. Buradan böyle. Tamam. Allah açıldı. Şurayı da kapat. Çok güzel. Tamam, şimdi burada biraz sakinleşebiliriz. Hatta burası benim için sakinleşme odası da diyebiliriz. Çünkü bilmiyorum, birisi de gelebilir de. Aa. Dolap var mı? Dolap var mı? Dolap yok. Ee, tamam o zaman şuna basacağız ve şak. Neresi açıldı bilmiyorum. Ne? Ha. Aa, nasıl gelecekti? Ne bok yedi? Ha, tamam, Thug Life yapacağız. Tamam, gel gel. Gel. Baba gel. Baba gel gel gel. Aa. I haven't. My, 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 my. Ben niye o kapıyı kapattım? Sen sen o kapıyı. Ben o kapıyı kapatmayacaktım veya kendisi de kapanabilir arkadaşlar. Ee, o zaman ne yapacağız? Bir fikrim yok. Aynen. Buradan devam ediyor. Ben kapıyı kapatmak istemedim ama. Ben burada bir oyunu durdurabilir miyim? Lütfen arkadaşlar. Ee, gerçekten hani ne oluyor ne bitiyor onu merak ediyorum. Bir de hani ben buralardan gerçekten anlamıyorum. Hani boş boş Sen burayı niye kilitledin baba? Bro. Bro. <laughs> Ya atla işte atla. Ha, ha, girmiyor, girmiyor. Aha.
La atlasana işte ya. Buradan geri gideceğiz işte. Ne bakıyorsun işte? Ya abi ben bir şey yapmam gerekiyor. Bulmam gerekiyor arkadaşlar ya. Bunu yenmem için. Yani arkadaşlar bir saniye yapmam lazım. Abi ben zekalı. Bir şey görmedim. Tamam. Sen gelebiliyor musun? Gelemiyorsun. Tamam tamam. Devam ki okey. Buradan sağ mı sol mu? Sağ. Ve buradan aşağı atlayacağız. Arkadaşlar atlıyoruz, atladık. Klasik buradan bence tahminimce dümdüz yola çıkacağız zaten. Sonra buradan aynen devam edelim. Ha buradan aşağı düşeceğiz aynen. Şu anda o gayet güzel gidiyoruz arkadaşlar ve bir oyunda şu an bu kadar bayağı güzel ilerliyoruz ve hayır, hayır, hayır. Hayır. O, o, o bölgelere gelmek istemiyorum ben ya. İstemiyorum ben ya buralara gelmeyi. Ne yapacağız ki? Unuttum buraları ama hatırlıyorum birileri bizi kesecek pa- parmaklarımızı. Bir de et isteyen bir tane bana yemek ver. Bir adam vardı ya. İşte yemek istiyorum. Ha şey bura. İlk geldiğimiz yer. Hadi canım. Ne oldu peki? Aa, please mega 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 ee, ölmeye hazır değilim ben mega. Diyorum öyle rastgele mega. Ha, klasik diyorum tamam inşallah yolumuzu güzel bir şekilde buluruz abi. Burası diyorum. Arkadaşlar e, bugün eğer şansım, hadi oğlum git la, eğer şansım, sen gelemezsin. Gelemezsin, boş boş. Müziği hiç vermeyin yani. Kısım müziği. Adamda bir şey var, alalım şunu. Pil güzel. Kapı açılıyor mu? Açılıyor. Çok. Çünkü açılırsa mecbur oralardan falan gideceğiz. Adam gelemez. Bana müziği, arkadaki müziği kısma. Bu burası da açılmıyor. Çok güzel. Tamam. Buradan gideceğiz. Varlık toplanıyor bu arada. Burası açılıyor. Çok güzel, tamam. Allahu Ekber ya. Vallahi korktum. Bakın gerçekten inanmayabilirsiniz. Hani neden o kadar tepki vermiyorum falan diyebilirsiniz arkadaşlar ama yemin ederim hayatımda hiç oynamadım ama videolarını da izledim ama buraları falan gerçekten senin ben kafanı ya. Bence buraya girmeyelim. Bence hiç girmeyelim. Tamam, burayı açmak için bir şeyler mi yapacağız abi? Oradan gideceğiz ya. Abi. Ay. Abi bir anda kapılar kilitleyip de bizim üzerimize saldırmasın.
Hayatta ne olacağı belli değil. İyi tamam sen bana... Aa köylü. Minecraft köylü is hi. Buralar. Ne deliler hastanesi var. Sen salak mısın? Gerçekten bu adama salak mısın? Arkadaşlar bulamıyorum. Aman arkadaşlar yeter ya. Ben burada arkadaşlar video sonlandırmam gerekiyor arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Abone ve like atmayı unutmayın. Bunun devamını çünkü YouTube'dan bakacağım arkadaşlar. Bilmiyorum. E, şu an ilk defa YouTube'dan bakacağım. Sizleri seviyorum. Görüşürüz arkadaşlar.